Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kendi yapmış olduğum F S yirmi arkadaşlar kendi yapmış olduğum F S yirmi toplu modu tanıtacağım. Hani zor bulunan modlar da var. Ee, e, toplu mod linki açıklamaya bırakacağım. İndirebilirsiniz. Hani nadir bulunan modlardan var arkadaşlar. Ee, size toplu modu açıklamaya bırakacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Like'ları patlatın, like'ları. O kadar sizin için toplu mod yapıyorum. Hemen hemen böyle size göstereyim. Evet arkadaşlar, bu zor bulunan arkadaşlar zor bulunan Tok Seyran modu var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman Tok Seyran modu devam edelim. Arkadaşlar bunun e, ön, e, bu kepçe arkadaşlar, yani ne diye sormayın. Kepçe var arkadaşlar. Ama bu da çekişme demiri, yani böyle çekişme yaparsınız ya. Arkadaşlar bu e, ön dingil, bu da e, pehlivan demiri, bu da arkadaşlar yeni kurmuş olduğum şey bu. E, Skynetter. Yani, e, bu kadar, videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoma, kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Toplu mod e, video yüz bin beğeni gelirse parodisini de göstereceğim. Bir de artı size nasıl e, mod kurulur onu da göstereceğim. Yani nasıl diyeyim, e, nasıl diyeyim, diyelim ki siz bir tane şey kuracaksınız. Mesela diyelim atıyorum mesela e, bir şey kuracaksınız işte map map store lems x lems map store lems x lems öyle e, yaparak e, kuruyorsunuz işte modu. O map store lems x lems şeyi yapmadan modu kurmayı da göstereceğim. yüz bin yüz bin beğeni gelirse de onu da göstereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Toplu modu aşağı link link e, aşağı linki bıraktığım linkten bulabilirsiniz. Bye bye.